Yeni videodan hepinize kucak dolu sevgiler, saygılar dostlar. Bugün Estant'ta JR kapısında sizlere bir merhaba demek istedim. Bugün BF'ye girmedim. Çünkü size şöyle fiziken göstereyim. Yanımıza bir arkadaş geldi. Rakben adam. O da hoş gelmiş. Niye yanımıza park etti arabayı bilmiyorum. Jüre bizim 135. Yani 15 tane daha JR acilen kazanmam gerekiyor. 90 defansa mevcutta sahibim ama neden 100 defans olmasın? İnsanoğlu çünkü böyledir. Her zaman ne yapar? Daha fazlasını ister. İşte ben de o yüzden o 10 defansın peşine koştum. BF'ye girmedim. JR'yi kazanıp 100 defansını aşmam gerekiyor diye düşünmeye başladım. Geçenki videoda Olimpia ile Rosetta ya birleşmesin, niye birleşiyor tarzı demiştim ama aslında Olimpiyada da çok sevdiğim, tanıştığım, tanıştıktan sonra sevdiğim çok tatlı insanlar var. Aslında onların gelmesine seviniyorum da Olimpiya'nın komple gelmesine <laughs> sevinmiyorum. Zaten Entity Game ne yapacağını bilemedi. Şimdi bütün Altar'ı, Sirius'u, Cart'ı, Curt'u birleştiriyor. Bakalım nereye varacak bu işin sonu. Neyse hadi biz videomuza geçelim. Çift DB'yiz. Buffer'ımız yok. Şu okçuyu kesebilir miyiz? Nereye attık? Dağa taşa mı attık biz şeyi? Çift DB'yiz dostlar. Bence kazanırız ya. Karşısı öyle çok da sağlam gözükmüyor vallahi gözüme. Birliği takip edersek. Aa, nasıl öldüm lan? Mage oynat. Mage oynat. O Priest ölür babam. O Priest ölür. Kristapos'a bir kür oynayalım mı biz ya? Hı? Bence oynayalım ha. Aha birli. Oğlum oraya kalma alınır lan manyak. O nasıl bir dubi tuzağı? Şu Kristabur'un biz kürüne çalışalım baba. Kristabur bizim kurtarıcımız olacak. O anlaşıldı. Priest'lere de kür oynayalım. Yes. 4-1. Ben kürcüyüm tamam. Ben gene konumumu belirledim. Kür atan Sqadii partiyi kurtarır. Ben tekniği tekrardan dönüyorum. Aynen. Priest'lere varıyor falan. Komple bunların alayına kürü ben atacağım. Ölme la.
Hadi Christopher, bir şey yiyeceksen ye kanka. Rahat olun. Rahat olun. Skadinizin kürü var. Vipke'yi de var. Ben öldürtmem sizin. Veririm ekmeğinizi, suyunuzu, TV'nizi. Nerede bu hacı? Aldım kürünü hacım. Rahat ol. Şu adama bir minor. Şuna bir 80 atayım arada. Kazanırız ya. Aha kilitledim onu. Uyanağa bak lan. Uyanağa bak lan. Görünmez gelmeler falanlar filanlar. Öldünüz kalın yukarıda işte. 7-1 daha neyi ispatlamaya çalışıyor? Sqadii'nin kürü geldi. JR'ye girişteydi herhalde. Bir PM atın 3'e 5'e 7'ye bir şeyler vereceğim demişlerdi. Ben de ismi gördüm yazdıydım. Burada kazandığımızı görüyorum. Kazananlar demiş. Sqadii demiş. JR bitişi de EMC Inosis'e gelin demiş. Geliriz. Geliriz. Şu arkadaşlardan da bir kurtulursak 15 dakika sonra çıkacağız. Oradan da paraları alırız. Oho. Bak bir daha yazı geçti. 4, 14, 24. Polermon'a da PM attık. Ase'de hemen hızlıdan. Oradan da alalım bir şeyler. Taşlar maçlar. Dolduralım cepleri ya. Sadece JR ile MR ile troll kasmayla olmayacak o işe. Anvil'ından çekiliş kuponlarına her şeye saldırıyoruz. Elit olacağız biz. JR'yi kazandım. 2 silver. Bir tane black gem. Şimdi EMC in'e gidiyorum. O attığım PM var ya, attığım PM. Oradan da para geliyor. Geliyor geliyor. Neye kasmış? 3 tane vuraş taşı kazanmışım lan. İyi, Allah bereket versin. Hemen mülkleri yerleştir. Mülkleri yerleştir. Çok temiz oldu lan. Tatlı oldu. Şimdi Draki zamanı. Bakayım. Draki'den geliyor mu 2-3 tane weapon? Kurşun yedim ey sol yanından, yaralandım mı heyecan, yaralandım mı heyecan, yaralandım. Atmadı lan hiçbir şey. Bir tane bat gitti ya. Yüreğimde hasreti bekledim mi? Bir aşk için senelerce aldatıldım mı hey.
Allah. Batmış güneş ardından tepelerin uykusu gelmiş Sqadii'nin. Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz. Ya be. <laughs> Ben yatıyorum lan, yeter bugünlük ya. Aşağı troll, yukarı troll, sağ troll, sonra troll, troll. Troll kesmekten yıldım be. Ne zaman olacak bu 1000 tane? Kaç oldu? 27. En son kaçtı? 610. Şunu 40'a tamamlayabilir miyiz? Bari 650 olsun da bugünkü limitimi de doldurmuş olayım. CR'ye 30 dakika var. Çıkar mı 13-14 tane? Sanmıyorum ama bakalım. Evet, CR'ye 12 dakika kala 40 taneyi tamamladım. Ortalıkta bol bırakmadım. Ne kadar zor çıkıyor ya. Bir tane kırdırmalık şelle beraber voltamızı alıyoruz. Bir gideyim JR'ye gireyim. Bugün hiç oynayamadığım gibi 40 tane TS'yi zor çıkarttım. Her gün 150 tane TS çıkartacak halimiz yok. Zaten aşırı yorucu ve sıkıcı bir hal almaya başladı. TS kasmak isteyenlere şiddetle trollden uzak durmanızı öneririm. Bir yerden sonra bıkkınlık ve baygınlık veriyor ya. Bana verdi. Ama ben hedefimin %60'ını geçtim. Benim için sıkıntı yok. Çitin 9 ayaklıktan Şeye geçmek istiyorum. Mitril artı 8'e. O yüzden günlük görevleri ihmal etmemeye başladım. Fırsat buldukça yapıyorum. Bunların hepsiyle botluk alacağım. 7 çıkarsa 7'leri sadece 8'e basacağım. Onun haricinde 5'leri 5'leri basmayacağım. Elbet bir tane araya 8 mitril sıkıştıracağımı biliyorum da bunu hangi ara yapacağım? Yani ne kadar sürer onu tam kestiremiyorum. Ama eninde sonunda olur. O olduğunda çitin botluğu satar, şu Lego'yu ve Josh'u artı 3 yapmaya yürürüm. Kısa sürede olursa çok mutlu ve mesut eder beni yani. Günlük görevi de yaptığımıza göre sessiz sessiz şimdi JR'yi bekleyebiliriz. Zaten 2 dakikası var. Ana lan. Lan Secret. Aa, bugün UTC vardı. Ay trolüne. Ben de diyorum niye CZ sakin? La millet UTC'ye gitti. Ben de diyorum akşam. Ana. Ben onu unuttum. UTC'yi unuttum lan. Lan yüzümü de silemiyorum. Gözlük var, dur. Ula ben nasıl unuttum onu ya? Partiye bak partiye. Felis'te nerede bulacaksın lan şöyle ekibi, şöyle partiyi? Priestlerimiz, magelerimiz, adamın dibisiniz, dibi dibi. Siz bu JR'yi siz kazandırırsınız. Bu tipler adam yer.
Bu tipler adam yer. Ben eminim. Hop bakın şimdi. Göreceksiniz. Aha da gördünüz. Aha da PK. Vallahi PK. Biz keseriz. Biz öldürürüz. Biz kazanırız. Yeter ki varıyorların kürünü at. Kaldır ona bir wolf. Cennetul sen ölmezsin ya. Bu parti kazanır ya. Uf. Magi'yi yediler ya lan. Kazanır dedim ama sanırım olmayacak. Şu kuryanı indirmek lazım. Kuryana mı saldıracağım, Priest'e mi saldıracağım? Hadi abi. Ne bileyim birleme mirleme bir şey he. Şu adama bir kür alayım. Ne olur ne olmaz. Full minör, full minör. Cennetul ölme. Gerilim dolu saniyeler. Ben şuradan kendime bir bol bol kür, Stix, kür doldurayım. Elimizden geleni yapalım. Yeminimi bozdum lan. Babam birinize vuruyorum ama hanginizi kurtaracağım? Şadi Mage'nin kürünü aldık. Gerildim ya. Ya birliğe vurmuyorlar ya. Şu Hell King. Şu Hell King ölecek babam. Bunun başka oluru yok. Tito. Aldım kürünü. Filmi. Aldım kanka kürünü. Hadi bakalım. Hadi kazanırsınız hadi. Şurada bir birli daha var. Tito'ya full minör. Bu adam ölmeyecek. Haydi Kito. Warrior'a da minör. Kanka sen burada kimi birledin? Oğlum bir minörü bırakıyorum. Ölme la, çek la. Partiden adam çıktı, şansa bak ya. Elini de kırdım. Gene kırmaya devam ederim de. Aha. <laughs> Ne yapıyorsun lan bana? La çek. Kanka oynatman lazım artık. Heh. Ne oluyor lan?
Adamsın. Bizim parti niye böyle patates oldu? Niye çıktınız ki ya? Sweet. Yedin 80'leri kanka. Öldün la. Öldün la. Şuna bir durat atayım. Kuryan'ı mı birledin? Tamam. Olur. Kanka Warrior'u da bir zahmet tutun yahu. Minor atmaktan atak yapamıyorum ki ben. Benim kür tuttuğum canım Warrior'um gitti ya. Uza sık hadi. Bence de kuruyan. Hadi baba al ablukaya da öldürün şunu da, vurun da vurun da vurun da. Ya bir git. Alırım silahını böyle kalırsın mudurunu git bir. Atak yapacak adam mı var? Aha birini daha indirdik. Hadi be. Heh. Hadi be. Ölme la. Fethiyeli gel gel. Gel buraya kocaman gel. Dur lan. Hadi be. Çek beni. Beni çek. Adamsın. Sqadii daha durur mu orada? Sqadii uzar gider. Şu Fethiye'nin ölmesi lazım abi. Şuna bir mana falan çekme. Milleti kilitliyor. Milleti manyak etti ya. Şunun bir daha manasını çekeyim. Bir kızarsın bakayım. Bir darlansın bakayım şu. Şunun bir daha manasını çekeyim. Buna var ya. Buna dirlik huzur verirsem ben. Şunun bir daha manasını çekeceğim. Bir dolsun hele. Heh. Nereye gitti lan o? Huh. Haydi bir daha başladık. Beni kırma, beni kırma. Beni onlara verme. Adamlar çaktı benim sürümür attığımı, mana çektiğimi ya. Direkt indirdiler lan beni. Bana nasıl kıydınız lan? Gel Fethiyeli gel gel. O mananı çekeyim ben senin. Ben sana bir huzur dirlik verir miyim acaba? Hı? Ben sana huzur dirlik verir miyim acaba? Balistik Yasin. Ölme la. Baba adamların magesi ölmüyor. Bizim mageler ölüyor. Uza sık hadi. Orada çarşı feci karıştı. Uza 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 uza. Varıyor çok gaza geliyor. Olmaz o dediğin gibi. O dediğin gibi olmaz. Şimdi olur ama. <laughs> Ya oğlum parti. Niye çıkıp gidiyorsunuz ya?
Bu yasak ha. Bak bunu yapmayın. Vallahi yasak, böyle ES, MS yazıp çıkıyorsunuz. Şikayet etsek banlanıyorsunuz, hapse mi atıyorsunuz? Bir şeysi var yani, bu etkinliği yarım bırakıp gidemezsiniz. Bunu yapmayın. Ne güzel mücadele ediyorduk be. Ne güzel mücadele ediyorduk ya. Sodam da bitti. Çıkıp gitmeseydiniz gerçekten bir şey yapabilirdik. İki tane bilek yeme biz muhtaç olmazdık. En azından savaşır kaybederdik. Burada öyle haybeden adamlara CR'yi verdik gitti ya. Ne yapalım, gideceğiz gireceğiz şeye. Draki. Ya şu atlardan nefret ediyorum abi. AFK kalıyorum resmen. Hareket edemiyorum la. Bırakın da gideyim la bir tamam. Ana. Bak. Allah'ım ya Rabbim. Ölürken bile kilitledi ya. Şanssızlık başladı mı bir kere böyle peş peşe peş peşe peş peşe geliyor. 3 tane Draki'den bir tane Weapon Breaker zor bela böyle yalvarmayla beraber herhalde aldık. Bu Draki de bitti. Gece saat 12 oldu. Daha bu saatten sonra gecenin karanlığından ne hayırı bekleyeceğiz. Mülkün üstüne mülkü ekliyor ve acilen yatmaya gidiyoruz. Yarın işimiz gücümüz var la, sabaha kadar oyun mu oynayacağız? En son oyundan çıktığımda cuma günüydü. Cuma günü akşam saat 11.30'da falan herhalde çıktım. Bugün günlerden pazartesi. Oğlum hiç oyuna girmedim lan. Yani yok premium varmış. Yok aman oyuna girmeliyim. Yok premium boşa gidiyormuş. Hiç var ya, dünya yansı umurumda değil. Niye? Ya bu Knight iyi has güzel de be kardeşim, her yer kosp ya. Vallahi billahi her yer kosp lan. Yani bütün slotlar mulotlar tamamen paraya mı döndürdüler bu işi? Ne yaptılar? Niye öyle oldu? Nasıl öyle oldu bilmiyorum da. Neyse biz kaldığımız yerden devam edelim. Günlük Drakilere girmeden önce birazcık TS kasayım. Ondan sonra Drakilere sıvışırım. 1000 değil de 500 tane deseydim keşke bu TS'yi. Şu anda çoktan bittiydi. 1,5 saate aşkın süredir buradayım. Bir saat daha burada durmayı planlamaya başladım. Yani savaş saatine kadar buradayım. O beni dışarı attıktan sonra da Drakileri hallederim. Öyle bir karar aldım. Bu 1000 XTS'yi artık bitirmek istiyorum çünkü. Ve uzun bir süre troll görmek istemiyorum. Bıktık ya. Vallahi bıktık yani. Sqadii, golem kessen daha fazla kazanırsın. Hem çöpleri de var dediğinizi duyar gibiyim. Biliyorum. Ama troll kesmekten daha çok keyif alıyorum. Ama olur mu? Orada buz da atıyor. Biliyorum. Ama gene de troll kesmekten daha çok hoşlanıyorum.
Hem golemin baskını maskını çok oluyor. Golem eşittir ouch. Golemde bu filan lazım. Burada buff'a mafa hiçbir şey gerek yok. Yamuk babulanın içinden geçiyorum bunların. O çarla da troll kesmezsin ya. <laughs> Bu birleşen sunucular hakkında da iki yorumda biz yapalım mı? Benim fikrim şu. Yeni serverlarda çok fazla rağbet var, çok fazla talep var. Oyuncular oyuna sığmıyor sürekli vesaire bir şeyler diyorlar ya. Hikaye ya, bunu hepiniz biliyorsunuz değil mi? Yani bir adam 60 tane çar sokuyor. 60 bilgisayarla. Yani bir kişi 60 bilgisayarla çar sokuyorsa tamamen para kazanma eğilimli insanlar. M-Game de herhalde hepsini farklı oyuncu sanıyor. Farklı şey sanıyor. Kalktı bütün serverları birleştirmeye kalktı. Bütün serverları birleştirmesinin sebebi ne? Hepimiz farkında mıyız acaba? Knight Online kan kaybediyor. Oyuncu kaybediyor. Hızla da kaybetmeye devam ediyor. Yoksa onca yıllık serverlar niye birleşsin? Çünkü oyuncu yok. Abi hayran, oyuncu yok. Yani günden güne de azalıyor gibime geliyor. Bu işin sonu tahminim 4 ya da 5 tane server bırakacaklar. İlerleyen tarihlerde Felis kalır da. Bu Agartha, Pandora falan var ya. Bak onları da birleştirecekler. Sağdaki soldaki adamları bir araya toplayıp rekabete attırıp gene para kazanmanın derdindeler. Gün gelecek bir bakmışız Knight Online tek server kalmış. Tek serverda da 2000. Belki 2500 kişi kalmışız. Kendimizi gene orada aga ben vardım slotta diye kandırır dururuz ha. Ey gidi Entity Game. Aslında yapması gereken o kadar basit bir şey var ki. Cospu fixle makroyu kaldır. Bak iddia ediyorum. Şu oyun şu anki oyuncu sayısının 20 katına ulaşır. O bırakan nesillerimiz var ya, bırakılan abiler, kardeş, alayı geri döner. Oyunda cosp yok. Tamamen adaletli vs. Tamamen adaletli oyun. Tamamen adaletli farm. Mükemmel bir hale gelir ama bunu anlamamaya devam etsinler. Server birleştirmeyle olmaz. Yeni serverları kalabalık sanıyorlar. Değil. Yeni serverlar. What? Yuh. Ne yapıyorsunuz? Trolü bir parti. Kessin mi? Kessin kessin. O kadar geldi adam al. Ulan kaçsam kaçardım. Kesme de kesemezdin ha. Bak bizimki burada. Gelecek mi vs? He? Alayım mı aklını? Senin buff'un var, benim yok bak. Gel bakayım. 5 milyoncu gel. Gel gel. Bakalım VS'de ne kadar iyisin gel. Bay Chambers. Bay Chambers. Partiyle gelmeye benziyor muymuş? <laughs> Ay, ay.
Bahsine girerim. Aynı partiyi yine getirecek bana rival için. Ama bu sefer kaçma eğilimini kullanacağım. Az önce de kaçabilirdim. Bakma, kaçmadım, sallamadım yani. Ciddiye alamadım. Halüsinasyon gördüm. Trollü bir parti basmazlar dedim ama basıyorlarmış. Ne yapsınlar? Oyunda adam mı var? Adamlar da haklı. Bir şekilde NP kasacaklar. O yüzden farm atan kardeşler, slot baskınlarında partice geliyorlarsa kesmelerine müsaade edin. Adamlar ta kaç kilometre yürümüş gelmiş. Hemen toğun atmayın. Ben atmıyorum şahsen. Bazen karşılık veriyorum, bazen vermiyorum. Öyle duruyorum. Ne diyorum? Yenilen pehlivan güreşe doyar mı? Doymaz. Bak ne yazıyor burada? Yant bilmem ne. Kapıda karşılayalım mı onu? Bence karşılayalım. Bak geliyor. <laughs> Gel Baboli. Gel bakalım. Madem rival için zahmet ettin o kadar, gel. Gel kanka gel. Gel. Gel bakalım. Bak kritik bastın güm. Olduğun yere yattın. Bak. Olduğun yere düştün yani direkt. Kusursuz. Bir daha gelirsen yamuk bavulu öldürürüm seni. Yapma. Dostlar bak bir de şöyle PM'ler çok geliyor bana. Yayında mısın diyor. Bazen videodayım diyorum. Selam söylüyorlar. Her saniye videom açık olmadığı için herkesin selamını bazen iletemeyebilirim. Hakkınızı helal edin. Bizim için başlamış Rosetta'ya canı gönülden teşekkür ediyoruz. Zaten bu oyunu oynamama sebep olan, sebebiyet veren böyle güzel insanlar diyebilirim. Yoksa o toksit kitleye aldanıp gitsem ben de bu oyunu çoktan bırakmış, kendi hayatıma bakıyor olurdum. Yani bugün bu oyunu oynuyorsam sizin gibi güzel insanlar sayesinde oynuyorum. Buradan da hepinize canı gülden sevgiler, saygılar diyorum. Üstümüzde kaç tane TS'miz olmuş? 100 olmuş abi, yeter. Daha zorlamıyorum. Bir sürü kırdırmalık şel var. 650 TS'yi 750'ye çıkardık. An itibariyle 250 tane TS'ye ihtiyacımız var. Premium'umuzun 16 günü var. Birazdan bu 15 güne düşecek zaten. Şimdi hiç savaşı beklemeyeyim. Bir sürü de görev materyalimiz var. Bunları satalım. Onun atmasını beklemeyeyim. Ben kendi ellerimden çıkayım da gireyim Drakim'e. Vallahi utanmasa pot bile atmayacaktı bu Draki. Harbi atmayacaktı. Bir tane işe yarar çitin. Bir tane gereksiz fuzuli çitin. Bir tane de kırmalık şel. Şimdi şu kırmalık şelleri de kıralım.
Bakalım ne çıkacak. Bu nedir ya? Magic Power basılı varıyor çitin. Bunu yapana mühendise sesleniyorum. Ne düşündün? Bunu atmak için ne düşündün yani? Nasıl yaptın? İnsanlara nasıl çıldırtırım adlı challenge'ı mıydı bu senin? Neyindi? Ya da ilk işin miydi? Bir önceki videoda shell'leri yavaş yavaş kır dediler bana. Yavaş yavaş kıracağım. Bakayım atacak mı şey? Ya oğlum ne yavaşı da ne hızlısı ya. Ya aşağı yukarı var ya tam 6 dakikada falan kırdım o shell'leri. Aha. Aha sonuç. Hani nerede? Yavaştan hızlıyla alakası yok bunun. Nasiple alakası var. Nasip. Hurafeleri bırakın. Hurafeyle işimiz yok. Günlük görevi tamamlayalım. Çitinimizi sallamak için az bir şey kaldı. Kaç tane oldu? 4. 44 tane olunca kırarız. Artı 9 mitrilimizi çıkartırız. Ondan sonra devam ki. Lan hadi şu Manes'te şu VS'yi kazanayım da öyle bitsin ya. Kazanacağım da süre yetmeyecek lan. Aha da kazandım. Süre de yetti. Havalara uçacaksın. Oo Manes'im şekil önümden çekil. 45 taneye çıkarttığımıza göre biz bir tane daha şuradan VIP'yi kıtlayalım. Ver babacığım benim VIP'imi. Adamsın. Etti 2. Şunu çöpe salla gitsin. Şu dursun. Bir tane daha VIP'yi alabilirsem bu etkinlik bitmeden tadından yenmez. Size pirana göstereyim mi? Bak Knight Online'da pirana var. Bunu ispatı hemen şimdi bak görün. Bak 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 piranaları görüyor musun piranaları? Bak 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 bak. <laughs> Bunlar pirana işte. Savaşı kazanmışlar, bizi götürecekler ya. Ulan JR'ye var ya son saniyede tıkladım ha. Yani 20 saniye mi 30 saniye mi ne vardı? Böyle dalmışım. Tıkladım, mükemmel bir partiye denk geldim. Magesinden Priest'ine bazen bu oyun algoritmasına kızıyorum. Bazen de hoşuma gitmiyor. Değil yani. Babala TV'de Barış Atay'ın söyleşisi vardı. Ona dalmışım gitmişim. Aa dedim lan JR var tıklayalım falan. Son saniyede denk geldik ama güzel partiye denk geldik. Hiç umudumun olmadığı bu JR'yi an itibariyle kazanmış bulunmaktayım. Şimdi altta videoyu izlemeye devam edeceğim. Bu videonun da burada bu şekilde sonuna geleceğim dostlar. Sqadii bu JR'den bir tane Blue Gem, iki tane Silver Gem ayrılıyor. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanetsiniz, hoşça kalın. Ben videoya devam edeyim.
God loves a trier. Pain is the thing I acquire.